Bununla ilgili hazırlıklar yapılıyor dediniz. Biraz konuşalım mı? CHP'de ön seçim kararı 23 Mart ve Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız aslında tek aday. Değil mi? Mansur Yavaş Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı, Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve aday olması ihtimal isimlerden biriydi. Ben ön seçime katılmayacağım dedi. Sizle konuşmuştuk, o üçlü masa bir toplantı gerçekleştirdi.
Evet, evet, evet.
Sonrasında katılmadı. Ama eski milletvekillerinden CHP'li Sayın Dursun Çiçek, o da dedi ki ben de adayım, demokrat olsun, tek aday olmasın, demokrat bir ülkede yaşıyoruz. İşte 20 imza toplama ne olacak ne bitecek derken böyle bir sandıklar, ön seçim sandıkları kuruldu. Gerekli miydi, gereksiz miydi, neden yapıldı? Tabii bu sorgulanıyor siyasiler ve uzmanlar çerçevesinde, siz gazeteciler yine aynı şekilde keza. Nereye evrilir? Bir erken seçim yok dediniz. Aday kim olur? Hazırlık neyin nesi? Buyurun.
Şimdi biliyorsunuz kendi içlerinde savaş halindeler. Altılı masayı hatırlatıyor bana bu portre. Altılı masada aynı senaryo döndü, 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 döndü. Bunu da söylemekten artık gına geldi bana. En son Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağı noktasında ben 6 ay önceden dedim ki, hatta şu an ekrana verdiğiniz Cumhurbaşkanı adayı konusunda ismi geçen Çiçek.
Hı hı.
Dedi ki ona karşı dedim ki siz dedim Ekrem Mansur Yavaş, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağını, ben de Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağını, siyaset hayatında biteceğini. Ne o kardeşim, ömür boyu siyaset mi yapacak, tabii ki aday olacak ve Cumhurbaşkanı seçilecek demişti Sayın Çiçek. O dönemde şimdi şu an adaylık isminde ismi geçiyor Cumhurbaşkanlığı adaylığında, aday adaylığında. Şimdi CHP'nin içerisinde zaten kaynayan bir kazan. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kongresinden sonra, Şaibeli kongresinden sonra ortaya çıkan bir gidişatta bir acelecilik var. Burada en sakin, en mütevazi olan kişi de Mansur Yavaş. Mansur Yavaş ne dedi? Size de bunu konuşmuştuk. Emekliler dedi. Geçim sıkıntısı dedi. Bu ülkede seçim havası yok ki dedi.
Hı hı.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Partinizin içerisinden en güçlü adaylardan bir tanesi, halk nezdinde oy alan Mansur Yavaş diyor ki bu ülkede erken seçim yok diyor. Kendi içerinizde kabullenemediğiniz şeyleri siyaset sahnesinde kavga eder gibi insanların ortasına atmanız aslında Türkiye halkına haksızlık ediyorsunuz. Niye? Gerçek muhalefet görevinizi yerine getirmiyorsunuz. Gerçek muhalefet yerinizi gözüne getirseniz zaten bu ülkede bazı şeylere Çağrı olur, açıklama olur. Siz kalkıyorsunuz bu noktada açıklamalarınızı yapmayıp bu ülkeyi Ekrem İmamoğlu istiyor diye, Ekrem İmamoğlu istiyor diye bu ülkede Cumhurbaşkanlığı adaylığına çıkmak ve adına açılacak davaların alacağı cezaların, daha açık konuşayım, siyasi yasaklı durumuna düşme riski olan Ekrem İmamoğlu'nun bu işlerle bu işi kapatmak istediği algısı ortaya çıkıyor.